Bugün neredeyiz bir söyleyiver.
Diş kalem.
Ha? Bilim Müzesi'ndeyiz. Londra'da Bilim Müzesi'ni gezmeye geldik.
Kemik kalem.
Burası marketi tabii. İlk önce bir marketine girdik. Bakıyoruz neler var.
Şey.
Sonra müzeyi gezeceğiz.
Destan da gelecek. Destan da gelecek.
Destan da gelecek, evet. Destan'ı beklerken markete girdik.
Ay, çok güzelmiş şey.
Oo, her şey galaksi ha?
Ay, çok güzelmiş bu çanta. Çok beğendim.
Ne?
Albert Einstein.
Bebeklere.
Albert Einstein. Ben burada çok ilginç, evet, ben burada çok ilginç şeyler olduğunu düşünüyorum.
Ben müzeyi merak ediyorum tabii, bakalım. Şimdi böyle marketi birazcık gezelim ama içerisi çok ilginç görünüyordu.
Çok ilginç şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani girişinde bile bakar mısınız? Makineler falan.
Burada her şey uzay üstü. Köpekler, baykuşlar.
Babama yollayacağım.
<laughs> Oyunlar.
Bakın. Burası daha çok şey galiba.
Daha küçük çocuk için. Hmm, bilim setleri bak, teleskoplar.
Şey var bak, inceleme şeyi.
Evet.
Ne kadar?
Kitaplar da çok güzel.
Anne bu ne kadar?
Altında yazar, bak bakalım.
Bak Destan bak uçak. Bak uçak var.
Mars is the biggest exoplanet compared to the highest A large flat crater is seen in the middle of the planet Valles Marineris.
Wow.
A canyon over four thousand kilometers long and some two and a half kilometers deep. Jupiter is a gas giant made mostly from hydrogen and helium. At over twelve hundred times the size of Earth, it is the largest. These images were taken by the Cassini spacecraft and clearly show Jupiter's one hundred kilometers per hour. Jupiter has so many moons circling it that some people describe the planet as having its own solar
Bak burada
Bu da
system.
astronot
başka bir gezegen.
Io's surface is covered in hundreds of active volcanoes,
Bunu anlamadım ben.
Heh, astronot kıyafetlerine bakalım Destan.
fueling sulfurous gases and
Yuri Gagarin.
Tamam hadi bakalım.
This planet looks like Earth, but it is actually an artist's impression of what a distant Earth-like planet might look like.
İlk aya ayak basan.
The Kepler spacecraft has discovered over a thousand planets in other star systems.
Bu da bizim dünyamız.
We call these worlds exoplanets, and some are
Dünyada ne kadar su
Evet.
believed to have the right conditions.
varmış ya.
Is
Destan bak
Of.
fourteen hundred light years away.
burası da var. Destan.
This means life would take fourteen hundred years to reach it, while a spacecraft would take twenty-five million Earth.
Kıyafetlerine bakın.
Bunu biri daha önce kullanmış mı bu?
Our journey through the solar system and beyond reveals the power of space technology
Evet.
Bak hepsinin tarihi var. bin dokuz yüz doksan birde.
Ve Spasivis kullanmış bunu.
Of, şu bin dokuz yüz altmış altıda.
Bunu Devasa Spasivis kullanmış.
Ay. Evet, bir astronot eldiveniyle vida takıp çıkartmayı deneyecek bakalım Mira. Dene bakalım.
Fazla ya da ben takamadım ki, dur.
El mi girmiyor? <laughs>
Ha tamam, şu anda oldu galiba.
Ne zor değil mi? Vidaları tut bakalım.
Bunu önce buna alıyorsun değil mi?
I think that green one went I thought that I think that actually green one went to the
Ha.
Vida takmaya çalışıyorsun.
space and that yellow one and that yellow green and yellow.
Eldivenlerle vidaları tak çıkar.
Evet.
Oo, zor iş. Ha?
I think
Nasıl zor iş, ben taktım.
Taktın mı?
that that satellite
Aferin. <laughs> Astronot olabilirsin demek ki Mira.
E ben taktım.
That flying saucer does.
<laughs>
Evet Destan bir dakika. Destan bir dakika.
Üst üste.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bir şey söyleyeceğim bu arada. Burası Türkiye'de değil. Onu da söyleyeyim.
Ama Koç Müzesi'ne benzettik biz burayı.
Evet, burası Koç Müzesi'ne benzemiş bu kısım.
Şu tepemizdeki uçağı da göstereyim.
Altta eksi bir aktiviteler varmış.
Şimdi aktivitelere ineceğiz.
Üçüncü katta e, ne lab'tı?
Wonderland.
Wonder Lab var. O bir garipmiş orası.
Evet, şimdi etkinliklere gidiyoruz.
Etkinliklere gideceğiz, sonra Wonder Lab'a gideceğiz. Kafanı içine sok. İyice gir.
Ay no. Ah, ah, ah. İğrenç.
O o o o.
Paraları bir görelim.
Gir.
Evet, şimdi paraları koy bakalım oraya.
Destan. Sana
Kendimize hatıra para yapıyoruz.
Ben sana yardım edebilirim.
Evet, birlikte yapın Destan'la. Bir peniyi de oraya. İteceksin önce, iteceksin. İt, it, it. Tamam, şimdi ağırlaştı.
Destan sen öbür tarafı tutuyorsun yalnız.
Yok, çevir çevir Destan, evet.
Evet ama ben sana yardım.
Çevir çevir. Hah, geldi para.
<laughs>
Ben de bakayım.
Bakayım. Paramız, bir penimiz böyle yamyassı, oval bir şekilde geldi.
Senin bu da Destan'ınki.
Göremiyorum.
Bu da benimki.
<laughs> Bakayım. İkisi de farklı mı bakayım?
Farklı.
Ona da bakayım.
Sadece benimkisi ben.
Bir bakayım, dur böyle yan yana koy.
Renkleri başka.
Ha.
Ben de plan kuruyorum.
Bu takı gibi oldu. Değil mi şurası?
Bu benim burada.
Bunun üstüne delip böyle kolye yapalım Mira sana. <laughs> Damla şeklinde.
Birinde gezegen var.
Bunu versen kabul etmezler mi?
Birinde dünya var. Bunda astronot var.
Aa, astronot mu?
Bu astronot resmi, üzerine resim basılıyor.
Bu da dünya.
Burada şey gezegen.
Ay.
Bir tane daha.
Üstüne bir de şey de basmış bak.
Ne oluyor ya?
Science Museum ve dünya.
Bunu atıp tekrar yapsam acaba incecik olur mu?
Resim mi yapıyorsunuz?
Daha güzel bir alanmış.
Ay çok garip.
Aa, çok güzel. Tek yere yaptığını dört tarafa da yapıyor. <laughs> Güzelmiş.
Ah harika oldu bak. Kelebek diyelim.
Örümcek gibi oldu. Tek tarafa çiz Mira.
Bunda kelebek yapıyor bak.
Aynısının simetrisini çiziyor. Süper.
Bak bir dakika acaba.
Dur ben çizeyim bakayım.
Dur bir. Bir dur sileyim şunu. Ay, silmeye çalışıyorum.
Şöyle kelebek gibi.
Dur. Rengarenk çiz. Kelebeğe tıkla.
Dur, tıkladın mı?
Kelebek çiz. Evet. Bu tarafta.
Ya niye bozdun kelebeğimi? Bozdu kelebeğimi.
Bak ben yapmak istiyorum.
Dur ya.
Şimdi kelebek.
Ha işte dörtlü yapıyor bu.
Peki şunda ne oluyormuş?
Şu peki şuna bas bakalım.
Ve onu deneyeyim. Sileyim bunu bir.
Oo.
Oo, pizza.
Bir yap bakalım bir tanesine.
Ha. Dur rengarenk yapacağım ben.
Ha, bir yap bakalım bir de. Tek tek elinle. Vay süper.
Oo. Şöyle bir şey.
Ben şunu yapmak istiyorum.
Bir sap yapayım.
<laughs>
Aa!
Senin yere yaptı bak şimdi.
Aynı anda.
Bak dur.
Bak buraya ne çiziyorsa
Aa!
Wow.
Bak iki elinle yapınca böyle oluyordu.
aynısından oraya da yapacak. Bakar mısın? Aa, adam yaptım.
Oo.
Bakar mısın? Bıyıklı adam.
Bakar mısın?
Baksana aynı anda doldu.
Çok güzel oldu bu.
Oo, çok güzel oldu.
Şey oluyor bu. Neydi?
Harika oldu, bir dakika.
Dot şey ne deniyordu ona?
Destan bak.
Neydi? Ma- manga diyeceğim.
Destan.
Aman evet evet.
Elini getir Destan. Elini getir. Bak.
Oo, ne oldu öyle? Mira sen biraz geriye git, uzun kalıyorsun.
Bence de geriye.
Heh. Dur şunu da ben.
Mor aynen ben güzel gerçekten.
Ha, bu daha iyi. Ya tek renk olmasını bekliyorum.
Çok karışık oldu.
Tek tek renk olması.
Sizi zor görüyoruz. Dur ha, şimdi bu güzel.
Ha tamam. Bu oldu. Destan elini versene be. Elini ver. Görüyor musun ortada? Hayır.
Hiç hareket etmeden durun bakalım ne olacak şöyle.
Heh, bak algılıyor sizi ama bu da karışık.
Ha işte şuradayım.
Destan duruyor bak.
El sallayınca dörtlü yapıyor. Ha.
İşte bu güzel.
Fotoğraf çeksene. Çok güzel onlar.
Bak bunu bu keçi boynuzu.
Keçi boynuzu.
Bak dokunabilirsin burada.
Dokunayım.
Bu ne?
Keçi boynuzu.
Ay, bu da bir şey.
Ay.
Yani bak bu da üstte çıkan.
Vida, vida dokusu.
Ha. Ama bunu gör, dokunamıyorsun.
Dokunamıyor musun ona?
Buna dokunamıyorsun. Bak bu <laughs>
Bu ne?
ses bu. Yay bu. Bu da şey. Bunu anlamadım. Bu garip bir şey bu. Ya ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsun herhalde. Kaplumbağaymış.
Burada ne var?
Ha.
Bir dakika.
Ha, böcekler.
Ha bunlar böcek. Sivrisinek.
Böcekler. Bu arı kovanı mı? Arı mı fırlıyor içinden?
Ayna.
Ha? Oradan ayakkabı çıkıyor.
Hala uyuyamadım.
Bu ne? Bu nedir Allah aşkına? Ha bak. Bu ne?
O ne?
Ha şey arı içine sokmaya çalış.
Ha, içine sokmaya çalışıyorum.
Ay, ay.
Devam et. Devam et.
Ha, bak normal.
Ayı hangisi?
Devam et.
Ayı hangisi?
Devam et. Üzerine de devam et. Şimdi ne oldu?
Şimdi e, ördek olmaya hak kazandı. <laughs> Ördeğe doğru ilerliyor.
Bu ayı. Bak bu ayı, bu bebek. Bak böyle de.
Bu bebek emekliyor, evet.
Ördek yapacak mısın? Destan ördek yap bakalım.
Bu robot, bu ördek, bu ayı.
Ördeği ayaklarınla bas bakalım.
Bu ayı. Ha, ışıklara basmaya çalışıyorsun. Anlamadım.
Evet ve ilerliyor sanki.
Anlamadım.
Bebek adımları, ayı adımları, ördek adımları, öyle düşünüyorum.
Ha ayna.
Ha, işte orada da varmış. Aynısı mı o?
İşte böyle yapıyordum, deste atladı elimizde.
Yap bakayım elini bir daha.
Bu olmuyor. Bak turuncu daha iyi.
Karanlıkta kalıyorsun.
Oldu mu?
Oldu, süper oldu.